Herkese Fiat Ali Uğurlu ailesinden merhabalar. Satış danışmanınız Selin ben. Bugün size Fiat Cross Urban aracımızı anlatacağız ama aracımızı anlatmaya başlamadan önce sosyal medya hesaplarımızdan lütfen bizi takip etmeyi unutmayın. Egea Cross aracımızla ilgili merak ettiğiniz sorular olursa lütfen videonun altına sorularınızı sormayı unutmayın. Biz en kısa sürede cevaplayacağız. Ee, ön taraftan anlatmaya başlayacak olursak ön, önünüzdeki her şeyi aydınlatacak full L E D ön farlarımız, e, viraj içi aydınlatmalı sis farlarımız ve eve kadar takip sistemi olan farlarımız mevcuttur. Jantlarımız on yedi inç elmas kesim janttır. Aynı zamanda bu jantlar lounge pakette de olan jantlardır ama artık urban paketlerde de aynı jantlar gelmeye başlamıştır. E, şu an bir dört anlatıyorum ama bunun yanında bir üç e, dizeli, bir altı dizel otomatiği ve bir beş hibrit araçlarımız da mevcuttur bayilerimizde. Cross Urban aracımızın yan tarafına gelecek olursak siyah kapı kollarımız ve siyah tavan raylarımız mevcuttur. Aynı zamanda aklınızda kalması için söylüyorum çünkü daha sonra lounge paketle ilgili de videolar çekeceğiz sizin için. Orada da aynı yerler krom kaplamadır. E, bunlar da gövde rengiyle aynı renkte olan yan aynalarımız mevcuttur ve asıl en önemli olan şeylerden bir tanesi Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına e, özel olarak yan tarafta bir armamız vardır. Bu armalar bu yılki bütün araçlarımızda bu şekilde gelecektir. Egea Cross aracımızın ön tarafına gelecek olursak bir dört benzinli olan aracımız doksan beş beygir ve yüz yirmi yedi torktur. Şöyle yapalım. E, dört silindir olmakla birlikte ortalama yakıtımız altı nokta sekiz ile altı nokta dokuz litre civarındadır ve sıfırdan yüze de on iki nokta sekiz saniyede çıkmaktadır. Aracımızın arka tarafına gelecek olursak da yeni full L E D arka farlarımız vardır. Ee, aynı zamanda park sensörlerimiz mevcuttur. Paketine göre eğer olursa geri görüş kamerası da eklenebiliyor urban araçlarımız ama zaten lounge paket araçlarımızın hepsinde geri görüş kamerası mevcuttur. Ee, bagajımıza gelecek olursak da şöyle gösterecek olursam dört yüz kırk litre genişliğinde bir bagaj hacmimiz vardır. Sıra aracımızın iç tarafına geldi. Hadi gelin birlikte inceleyelim şimdi. Aracımızın iç tarafını anlatmaya başlayacak olursak deri direksiyon, deri vites topuzumuz mevcuttur aracımızda. Buradan e, sesli kumandamız vardır ve aynı zamanda arka taraflardan da hem radyomuzu hem frekanslarımızı hem de sesimizi değiştirebiliyoruz. Normalde urban paketlerimizde üç buçuk inç gösterge paneli mevcut olmasına rağmen bu araçta ayrı bir paket olduğu için yedi inç hayalet göstergemiz vardır.
E, aynı zamanda yedi inç multimedya ekranımız e, Apple CarPlay ve e, Android CarPlay desteğiyle desteklenmektedir. Direksiyonumuzda aynı zamanda otuz kilometreye kadar kullanabildiğimiz City fonksiyonu mevcuttur ve direksiyon panelimizin üstünde e, hız sabitlememiz de vardır. Bugün sizlere bir nokta dört Egea Cross marka aracımızın tanıtımını yaptık. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa e, sosyal medya hesaplarımızdan bizlere soru sormaktan sakın çekinmeyin. Eğer bilgi almak ister ve araçlarla ilgili test sürüşü yapıp burada görmek isterseniz Fiat Ali Uğurlu bayisine hepinizi bekleriz. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.